Herkese merhabalar, Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Dilerim herkes iyidir, sesim duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Şimdi arkadaşlar önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili terazi burçlarına özel kapattım. Teraziler ve yükselen burcu terazi olan arkadaşlarımız için genel bir duygu durum falı olsun istedim. bir on Mart arasındaki duygu durumunuzla alakalı öngörü yapabilmeyi diliyorum. Her videomda söylediğim gibi umarım ki gönlünüzden geçenler neyse onlar çıksın falınızda sevgili teraziler. Ayrıca bu süreçte ihtiyacınız olan işareti alabilmeniz adına, size yol göstermesi adına hemen şöyle bir tane işaret kartı çektim. Fincanınızın hemen arkasına bırakıyorum. Fal yorumumdan sonra çıkan işaret kartını da sizler için okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa, siz sevgili teraziler niyetiyle hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar. Sonrasında ben yorumuma geçeceğim. Bu arada arkadaşlar bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel fallar hakkında bilgi almak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım da videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Ayrıca Instagram hesabımı takip almanızı da şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü Instagram'da çok daha sık canlı yayınlar yapıyorum ve soru cevaplar yapıyoruz. Bunlardan faydalanmanızı sizlerin de isterim. Şimdi herkes gördüyse ben hemen sizleri daha fazla sıkmamak adına yorumuma başlayayım. Şimdi enteresan, enteresan olan nedir <laughs> derseniz, şimdi bakın bir hali hazırda var olan bir sıkıntınız var. Ama bu sıkıntınıza resmen böyle e, ilahi bir el uzanıyor ve e, bu süreçte yani on Mart'a kadar içinde bulunduğunuz bu sıkıntının bir kısmını sizden alıyor gibi. Yani çok böyle ilahi olarak desteklendiğiniz bir süreç olacak gibi görünüyor. Hani deriz ya, gökten rahmet yağıyor. Sizin için böyle bir süreç gibi sevgili teraziler. Dualar iniyor. Yani sizin için belki birileri e, gıyabınızda dualar ediyor. E, belki yaptığınız, zamanında yaptığınız bir iyilik, birinin e, bir işine yarama, bir e, işini görme, her neyse yapmış olduğunuz bir iyiliğin e, karşılığını belki bu süreçte alacaksınız ilahi olarak. Böyle dediğim gibi bir el uzanıyor. Yukarıdan aşağıya rahmet yağıyor ve siz bu süreçte var olan sıkıntınızın bir kısmından inşallah kurtuluyorsunuz. Yani on Mart'a kadar kendinizi çok daha rahat e, hissedeceğiniz, neyse bulunduğunuz sıkıntı, yani maddi midir, manevi midir, her neyse bir kısmını e, çok böyle mucizevi bir şekilde inşallah halledeceksiniz gibi görünüyor sevgili teraziler. Bunun yanı sıra Böyle üst üste biriktirdiğiniz bazı işler var gibi. Yani çalışıyorsanız bakın iş hayatınızda olabilir, e, evinizde olabilir ya da gidilecek gelinecek yerler vardır. Bunları böyle bir e, biriktirmişsinizdir. Bu biriktirdiğiniz işlerinizle alakalı da böyle bir hızlanma, bir gaza gelme, o işleri çözme e, gibi çok aktif olacağınız bir süreç olacak. Yani şimdiye kadar belki ertelediğiniz, üşendiğiniz, e, belki bulunduğunuz sıkıntıdan kaynaklı e, hep ertelemek zorunda kaldığınız şeyler her neyse, yani iş hayatınızla alakalı olabilir, okul hayatınızla alakalı olabilir, özel hayat, genel hayat. Yani şimdi genel bir fal olduğu için elbette ben genelliyorum ama sizler kendi hayatınıza göre uyarlayın. Bu biriktirdiğiniz işleri böyle hızlı hızlı, böyle aka aka, <laughs> yani nasıl olduğunu anlamadan siz de böyle bir yoluna koyup e, yoluna sokma durumu olacak gibi görünüyor sevgili terazi burçları. Bir tane e, ayrıca bir tane böyle düşman demeyelim de biz buna. Size fesatlık yapan olabilir, işte art niyette bulunan biri olabilir. E, bir zarar vermiş birinin de bir hakkından gelmek de söz konusu aynı zamanda. Yani o insanın e, hani onun yaptığı gibi ona karşılık vereceksiniz demiyorum. Zaten aman yapmayın da karma yaratmayın. Ama e, bir hakkından da geliyorsunuz onun. Yani artık size o verdiği zararın çeyreğini bile veremeyecek duruma gelecek. Ya yapacağınız bir konuşma ya takınacağınız bir tavır, e, bilemiyorum ama her ne yapacaksanız onun haddini ciddi manada bildireceksiniz gibi görünüyor yine bu süreçte. Gönül işiyle alakalı problem yaşayanlar varsa, e, eşe, sevgiliye özlem olabilir, hasret olabilir, uzak ilişki yaşayanlar için özellikle e, sanki böyle bir kavuşma, bir araya gelme, belki yakın zamanda ayrıldığınız bir sevgilidir, bir eştir, onunla bir araya gelme, güzel, e, keyifli bir zaman geçirme durumu da var gibi çıkmış sevgili teraziler. Hepinizin hakkında hayırlısını diliyorum. Ben çok beğendim. Özellikle bu ilahi gücü çok beğendim. Bu yukarıdan rahmet şeklinde yağacak olan size bereketi, o duaları çok beğendim. İnşallah da böyle olsun, yanılmayalım. Şimdi biraz da şöyle tabağa bakalım. Tabak akarken de elbette ki bunun genel bir açılım olduğunu da tekrar edelim. Şimdi genel açılımlarda biliyorsunuz ki yüzde yüz nokta atışları yapamayabiliyorum. O yüzden bilenlerin her zaman her videomda mutlaka yükselen burçlarını dinlemelerini de tavsiye ediyorum. Eski abonelerim artık sıkıldılar biliyorum ama aramıza günden güne yeni arkadaşlar katılıyor. O yüzden lütfen bilenler e, yükselen burçlarını, hatta ay burçlarını bile dinlesinler ki kendileri için daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Genel fallarda bu çok önemli sevgili teraziler diyorum ve gördüğünüz gibi tabakta aktı. Ben şöyle önüme alacağım.
Ve devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar bakın bu korunma durumu, bu rahmet durumu, bu ilahi güç durumu hanenin de üzerinde var. Bir sanki böyle bir melek kanatlarını açmış sizin hanenizi koruyor gibi. E, kötülüklerden, negatiflikten, e, sorunlardan. Evet, hane içinde de şimdi bazı sıkıntılar olmuş yakın geçmişte. Hatta belki şu anda hala e, ufak tefek de olsa bazı sıkıntılar var ama e, sizin için harika bir süreç olacak gibi duruyor sevgili teraziler. Yani bu bakın burada da çıkmış. Buraya çok takıldım. E, çok mutlu oldum sizin adınıza. Çünkü e, çok önemli bir şeydir bu. Yani korunmak, ilahi güç tarafından korunmak. Ee, dediğim gibi yani siz ya kalbinizin temizliği ya yani zamanda birine yapmış olduğunuz bir iyiliğin karşılığı gibi bu. Hanenizi de koruyor. Yani o hanenizin şimdiye kadar belki de gördüğü zarar artık böyle bir korunmaya alınmış gibi. Yani evliyseniz eşle, çocuklarla bazı problemler yaşanmış olabilir ya da anne babayla mı yaşıyorsunuz, her kimle yaşıyorsanız bazı hane içinde problemler yaşanmış olabilir ama şimdi böyle bir korunmaya alınmış bir set örülmüş gibi dışarıdan hiçbir etki o hanenin içine giremiyor gibi. Yani en azından on Mart'a kadar böyle olacak. Çok güzel çıkmış sevgili teraziler. Bunun yanı sıra sosyalleşeceğiniz bir süreçte olacak. Yani belki böyle eşle dostla daha çok zaman geçireceğiniz, daha çok bir araya geleceğiniz, ee, belki kendinize daha çok zaman ayırıp daha çok dışarı çıkacağınız, gezeceğiniz, tozacağınız, yani ihtiyacınız olan o sosyalleşmeye de bu süreçte e, katılacaksınız gibi. Kalabalıklar var, güzel keyifli zamanlar var, güzel haberler var, güzel konuşmalar, iletişim haliniz çok iyi. Ee, daha ne olsun? Yani gerçekten çok beğendim. Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Bir köklenmiş bir niyetiniz var. Bakın. Yani artık köklenmiş, hatta böyle hani köklü bir ağaç düşünün. Uzun zamandır istediğiniz, dilediğiniz, dua ettiğiniz şey her neyse onunla alakalı da güzel gelişmeler olacak inşallah. Maşallah, subhanallah diyelim. Çok beğendim ben falınızı sevgili teraziler. Umuyorum ki fincan ve tabak bizi yanıltmasın diyerek fal yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten bilenler biliyor ki çok böyle genel açılımlarda ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Evet, şimdi videomuzun başında biliyorsunuz ki sizlere işaret olsun diye şöyle bir işaret kartı çektik. Ben kartınızı açacağım ama öncesinde hala kanalıma abone olmayanlar varsa abone olmanızı rica ediyorum efendim. Videolarımı, yorumlarımı beğeniyorsanız alma verme dengesini oluşturabilmek adına bu tükenen nefesime karşılık olarak lütfen realde de beğenerek beni destekleyin diyorum. Çünkü sizin böyle desteklerinize çok ihtiyacım var.
Serbest bırak kartı geldi size. Şöyle hemen ben flaşı kapatayım çünkü çok parladı. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak diyor. Şimdi arkadaşlar bu enerjiye bayılıyorum. Bu kadar mı olur? Bu kadar mı tesadüf tutar? Yani fincanda ilahi güçten bahsettik. İlahi gücün arkanızda olduğundan bahsettik. İlahi bir e, korunmadan bahsettik ve gelen mesaj da ilahi akışa güvenmeniz yönünde oldu. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var diyor. Yani daha ne desin? Şu anda böyle bir terazi burcu olmak istedim. Hakikaten çok beğendim ve sizler adına e, çok memnun oldum. Umuyorum ki siz de memnun olmuşsunuzdur. Efendim, beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum ve elbette ki bir sürçülisan ettiysem affola. Hoşça kalın efendim.